Evet sevgili izleyicilerimiz, Hakan ile yollarda Konya'dan bugün Ilgın'a geldik. Arkadaşımla beraber bir değişiklik yapalım dedik. Balık yiyeceğiz. Rıhtım Balıkçılık Kafe var. Burada birazdan güzel bir balık yiyeceğiz. Menümüz hazır. İçeriye geçiyoruz. Bizi takip edin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederim abicim. Hoş geldiniz.
Metinizi duyduk. Konya'dan buraya geldik.
Eyvallah abicim. Ayaklarınıza sağlık.
Ilgın'da Güzel balık yaptığınızı söylediler.
Teşekkür ederim.
Buranın ismi neydi? Rıhtım Balıkçılık'tı değil mi?
Rıhtım Balıkçılık.
Evet. İnşallah birazdan yemek yiyeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Balıkları yiyeceğiz. Tabi bu arada arkadaşı bekliyorum ben de.
Tabii.
İçeriye geçeceğiz.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, restorantımıza geldik. Kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Restoran işletme sahibi misiniz yoksa çalışan mısınız?
İşletmecisiyim.
İşletmecisiniz. İsminizi alabilir miyiz?
Hüseyin Kale.
Hüseyin Bey. Ilgın merkeze güzel bir restoran açmışsınız balık üzerine.
Evet.
Ne gibi menüleriniz var?
Balık çeşitlerimizin hepsi mevcut. Palamut, çupra, levrek, dil balığı. Yani bütün çeşitleri bulundurmaya çalışıyoruz.
Bütün çeşitleriniz var. Yani Ilgın halkına, dışarıdan gelen ziyaretçiler, misafirler, turistlere her türlü menüde hizmet vermeye Ilgın'da varız diyorsunuz yani.
Aynen mevcut elimizde. Her türlü Varız. Sonuna kadar.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, menümüz geldi. Birazdan afiyetle balıklarımızı yiyeceğiz.
İstediği zaman yersin.
Evet izleyicilerimiz, bugünkü ziyaret mekanımız Konya'nın Ilgın ilçesindeyiz. Rıhtım Balıkçılık'tayız. Ilgın'a gelmişken et ekmek haricinde bir de balık yiyelim dedik. Siz de diyeceksiniz ki merkezde balığın ne işi var diyeceksiniz. Tabii ki Ilgın merkezde Rıhtım Balıkçılık diye bir işletme var. Burada her türlü balık çeşitleriyle müşterilerine hizmet veriyorlar. Biz de bugün onların konuğuyuz. Deniz balığı yiyeceğiz. Normalde Ilgın'ın balığı sazan meşhur olan ama biz çipurayı tercih ettik. Çekimlerimiz devam ediyor. Ilgın'dan sonra başka yere geçeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.